Herkese merhabalar. Ben Oğuzhan.
Ben Selin.
Şimdi ikimiz Londra'dan yola çıktık. Nereye gidiyoruz karıcığım?
Bicester Village.
Evet, Bicester Village'e gidiyoruz. Bicester Village neresi diye sorarsanız büyük markaların, genellikle büyük markaların outlet yani ucuzluk mağazalarının olduğu bir yer.
Evet.
Ben çok da ucuz olduğunu düşünmüyorum ama yani sence
Normalden biraz daha ucuz.
yani birazcık daha işte. Gideceğiz, bakacağız artık. Sizlere de göstereceğiz. Şimdi bir böyle genelde otobanların kenarında İngiltere'de dinlenme için ya da yemek için, kahve içmek için yerler oluyor. Niye gülüyorsun?
Çok tatlısın.
Ya ilk defa <laughs> böyle bir video çektiğimiz için ben çok da heyecanlı değilim ya ama sen heyecanlısın sen.
Ben çok heyecanlandım, çok utandım açıkçası.
Olsun, zamanla artık bu şeyleri yeneriz. Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz o zaman biz. Görüşürüz.
Bye.
Bayağı büyük bir park alanı var. Gördüğünüz gibi binlerce araba var buradan, birkaç katlı. Zar zor yer bulabildik. Bayağı yoğun bugün. Cumartesi olduğu için. Evet, şimdi shopların olduğu, mağazaların olduğu yere doğru gidiyoruz. Ezileceğiz. Şöyle kenardan geçelim. <laughs> Evet Selin Hanım, bugün nerelere bakacaksınız?
Bilmiyorum.
<laughs> Hepsine bakacak genelde.
Hepsini, gözüme kestirdiğim her şeyi alacağım. Çünkü why not? <laughs>
Yani neden olmasın? Hava da güzel.
Çok güzel.
Yağmur yağmıyor. Normalde bayağı yağmurluydu birkaç gündür.
Az önce yağdı ama.
Evet. <laughs> Yağmursuz gün olmuyor zaten meşhur Londra'da.
Yani ikisi bir arada, bir yağmur bir güneş.
İmkansız. Bayağı bir kalabalık var. Bayağı kalabalık. İnsanlar buraya valizlerle falan geliyor genelde. Bizde öyle şeyler yok. Girişi böyle. Buradan gidiyoruz.
Evet, buraya gelince ilk başta genelde bir şey bulamıyoruz, değil mi?
Evet, 3-4 saat boş boş dolaşıyoruz. Son anda tam kapanmadan önce o zaman bir şeyler güzel görünmeye başlıyor.
Ellerimiz dolu çıkıyoruz ama bu sefer ben pek bir şey almayacağım.
Ben alacağım çünkü tatile gidiyoruz.
Türkiye alışverişimi çoktan bitirdim ben.
Ben daha başlamadım bile.
<laughs> Daha başlamadım mı?
Başladım ama başlamadım.
Bura benim mağaza. Ben buraya bir bakarım.
Hayır benim. Ama çok sıra var.
Yeah. İşte böyle sıra sıra mağazalar var. Ha. Yani biz kimiz şimdi biraz da bundan bahsedelim.
Benim adım Selin.
<laughs> Benim adım Oğuzhan. Biz Londra'da yaşıyoruz. Ben geleli bir 5,5 sene falan oldu galiba.
Ben burada doğdum, büyüdüm.
Evet, orada burada doğma büyüme.
O yüzden Türkçem biraz bozuk.
No, güzel. Bayağı güzel.
Gerçekten mi?
Tabii. Bayağı güzel. Hatta Türkiye'de doğup büyüyen birçok kişiden daha güzel diyebilirim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim kocacığım.
Ama benim İngilizcem güzel değil.
<laughs> Merak etme, ben düzeltirim İngilizcemi.
<laughs> Fena değil işte.
Biz yeni evlendik.
Evet. 7-8 ay falan.
8 ay.
8 ay oldu. Sorry. Evet. Yakında Türkiye'ye gideceğiz. 2 hafta sonra tatile gidiyoruz. Aile ziyareti. Biraz da Bodrum'a gideceğiz bir hafta.
Çok heyecanlıyım. Ben aslında Bodrum'a hiç gitmedim.
Ben çok gittim. Aslında gitmek de istemezdim ama Selin gitmediği için o görsün istedim. Görsün bakalım.
<laughs> Göreyim bak.
<laughs> Nasıl?
Biz genellikle yazın sadece İstanbul veya
Neymiş neymiş. Memleketimize gidiyoruz, evet.
memleket, Gümüşhane.
Gümüşhane, <laughs> Gümüşhane'yiz.
Gümüşhane, Trabzon.
Evet.
Çeşme'ye giderdik yazları bazen. Alaçatı ama Bodrum'a gitmedim.
Öyle yani normal sıradan bir çiftiz. Gurbetçi. Gurbetçi çift. <laughs> Yeni taze gurbetçi ben. Öyle arada ben berberim.
Ne iş yapıyorsun?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben eczacıyım.
Eczacı.
<laughs>
<laughs> Öyle genelde haftada bir böyle geziyoruz, bir yerlere gidiyoruz. Bunları da dedik böyle paylaşalım, bir şeyler yapalım.
Biz aslında bunu anı için yapıyoruz.
Farklılık olsun. Evet. Ama belki işte YouTube'da da bir şeyler yaparım, değil mi?
Maybe.
Göreceğiz bakalım.
Why not?
Girdik. Benim en sevdiğim ayakkabı mağazası.
Benim de. Önce ben aldım. Benden gör.
<laughs>
Aa, buraya girebiliriz.
Buraya mı?
İsmi. <laughs>
Evet. Hemen buranın sırasına girelim o zaman.
Selin.
Şimdi akşam yemeği yemeye geldik. Bicester Village'e 20 dakika falan <laughs> geliyorsun. Hala heyecanlısın tamam.
<laughs> Hala heyecanlanıyorum.
Ama bu tuhaf oldu bugün biraz. Sen hiçbir şey almadın, ben aldım. Ben almayacaktım.
Ben hiçbir şey almadım. Bir tane tişört aldım. O kadar.
Ben almayacaktım ama ben çok fazla abartı almadım ama biraz aldım çünkü güzel bir şey yok.
Sen de çok bir şey almadın. Açıkçası hiç güzel bir şey yoktu. Sıfır yani.
Evet, olan şeyler saçma sapan. Bakalım. Şimdi bir yemek yiyelim, biraz etrafı göstereyim size. İlk videomuz ve bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bizimle bir gün geçirdiniz.
Pek güzel olmadı farkındayım ama ilkti. Umarım son olmaz. Beğenip <laughs> takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bu sözü hep söylemek istemişimdir. Ama söyleyenlere de çok gülmüşümdür. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle yapın, şunu yapın veya Londra'da gitmemizi, görmemizi istediğiniz yerler varsa
Evet. Sizin için gidebilirim. <laughs>
evet, seve seve gideriz. 2 hafta sonra Türkiye'de olacağız. Artık yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın.
<laughs>